Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte günlük vlog gibi bir şey. Görüyorsunuz bilgisayarı değil mi? Allah, bilgisayardan video çekeceğiz dedik. Aynen nelere atlanıyoruz. Ya da bilgisayardan video çekmeyelim de. Ne yapsak? Tamam, telefon durdu. Ama şöyle dursa tamamdır. Şu anda bilgisayardayım. Size ne yapayım? New Day New Game Enes Batur 7 tane video atmış. O hırsız dövme. Yeni bir oyun bu da. En avel insan <laughs> Happy Wheels. Hadi bunu izleyek.
Allah! Elektrik! Şu an çok
Her neyse arkadaşlar, ben bunu <laughs> izleyip geliyorum. 20 dakikalık bir şey. Siz de izlersiniz Enes Batur'un kanalından. Unutmazsam aşağıya koyarım.
Yani yarım aldım ama gene sinirli değilim. Uf. Manyaklar bana saldırıyorlar. Bak bak, adamın ayakları kopmuş hala geliyor. Oğlum Allah'ınız delisiniz lan. Gidin lan buradan. Level 2. Hadi gidelim baby. Wey. Camları kırıp ilerliyorum. Stop diyor. Merhaba, ateş etti galiba bu göt kafalı. Sen bana nasıl ateş edersin lan? Git lan buradan. Git lan buradan. Yukarıdan adamlar geliyor ve beni almaya çalışıyor. Çok ilginç bir harita olmuş bu. Hadi alın beni götünüz yiyorsa. Come on.
Evet. Devam ediyoruz. <clears throat> Videomu izleyelim. Bitti video. Şimdi sizlerle birlikte kahvaltı yapacağım. Evdeyim gördüğünüz gibi sabah. Öğlen de değil. Ne? Tamam. Öğlen de değil. Tam sabah yağmur yağıyor. Tamamdır. Anne kapalı ki zaten. Ama tam kapattım.
Her neyse arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ben şuradan bir Minecraft'a girsem mi? Dur bir arkadaşım açık mı? Ya arıyorum da. Aha da açık. Vallahi da açık.
Efendim.
Kanka şu anda video çekiyorum.
Ne olmuş?
Bu arada vlog videosu, günlük vlog atıyorum ben artık.
Günlük vlog mu kanka?
Hı hı. Haftalık yani. Haftada 1-2 vlog falan çekebiliyorum. Kanka ne yapıyorsun?
Kanka senden çok cızıltı geliyor.
Ha? Nasıl la? Longfish de kapalı. Kanka senden geliyor ses. Eminim. Kendi sesimi duyuyorum.
Kanka senden geliyor.
Kanka kendi sesimi duyuyorum.
Tamam sen duyuyorsun çünkü senden cızıltı geliyor.
Hayır.
Kanka oğlum sende nasıl sende nasıl
Oğlum sende de cızırtı geliyor. Sabaha kadar arayabilirim. Arıyorlar şu an. Açmıyor. Cevap vermiyor.
Gelmiyorsan gelme, ne yapayım. Şimdi mod survival oynarım biraz da. Bakayım modlarım var mı? Var. Her mod var şu an. Pac-Man modu da var. Adventure Backpack de var. Birkaç mod daha mı eklesem la? Lan oğlum. Survival oluşturdum yanlışlıkla. Modlarımı sayıyorum. Adventure Backpack, Bibliocraft, Coded Chicken Core, Damage Indicator, Killer Pac-Man, The OreSpawn Mod. Süper kahramanlar modunu ekleyeceğim. İki tane şey silmişim la, bunlar ne? Ha, kısa oldu. Buradan modlarımı bulayım. Tamamdır. Şimdi buradan Project Superhuman'ı at, Bubbles at. Tamam. Bu ikisini koydum. Adventure Backpack olduğuna göre Backpack modunu atsam mı acaba? Hayır. Magic Clover. Aa bak, bu benim en sevdiğim mod. Tamamdır. Kapat kapat. Bekleyin arkadaşlar, lavaboya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Lavaboya gittim. Hemen şöyle premium'u girdim. Giremedim. Lan. Şununla gir o zaman. Lan. Değiştiremiyorum. Ha. Ha. Tamam, şununla gir o zaman. Ha dur lan. Load. Lan. Premium almadı. Neyse. Kafadan benim şu premiumlardan biriyle gireyim.
Şimdi kahvaltı yapıyoruz.
Bak işte. Acıktım ya, çabuk biraz.
Ben de acıktım.
Ne yapıyorsun? Ben biraz oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda oynuyorum. Oynuyorum. Oynuyorum da modlu. Modlu. Oyun ölecek biliyorum. Bu yüzden şu anda çok korkuyorum. Yeni dünya oluşturdum. Oyunun öleceğini de biliyorum. Oynadı. Heh. Aha da vallahi da ölmedi. Ya da öldü. Dünyanın yarısı gözükmüyor. Hatta her tarafı gözükmüyor lan. Ama öncekinde The King vardı, bu kadar kasmadı lan. Bir bekleyeceğim, çanklar yüklensin. Evet arkadaşlar, oynamaya devam edeceğim. Kahvaltı yapacağım şimdi. Bir dahaki partta devam edeceğiz.